Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz nohut yemeği yapacağız. Evet, tenceremize sıvı yağımızı alalım. Bir çay bardağı sıvı yağ. üç yüz gram et. İstediğiniz eti kullanabilirsiniz. Evet, etimiz kavruldu. Üzerine büyük bir adet doğranmış soğan ilave ediyoruz. Ben süt danası eti kullandım. Siz istediğiniz eti kullanabilirsiniz. Şöyle onu da biraz çeviriyoruz. üç adet Meksika biberi, üç diş sarımsak, üç adet salkım domates. Bunu güzel bir şekilde çeviriyoruz. Evet, güzel bir şekilde kavruldu. Üzerine bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı köri, bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı kimyon şöyle ilave ediyoruz. Tekrardan bunu biraz çeviriyoruz. Evet, bunu da biraz çevirdikten sonra akşamdan ıslatılmış iki su bardağı nohudumuzu ilave ediyoruz. Damak zevkine göre tuz ilavesi yapıyoruz. Tekrardan bunu çeviriyoruz. Üzerine geçecek kadar kaynar su. Çok su ilavesi yapmayın. Bu kadar yeterli olacaktır. Üzerini kapatıp yemeğimizi pişiriyoruz. Hava da bayağı bulutlu. Görüyorsunuz maşallah. Bayağı güzel yağmur yağdı. Yemeğim pişmek üzere. Evet, yemeğimiz pişti. Mis gibi oldu. Evet, yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.